Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim yöresel yemeğimiz çorba tarifim var. Döğme çorbası, fasulye, taze fasulyeden yapılan döğme çorbamız. Şöyle bir su bardağı dövmeyi şöyle iyice seçtim önceden. Yarım su bardağı nohutu da ekliyorum ve iyice yıkıyorum. Şöyle üzerine su ekliyorum. Şöyle elimle biraz ovuyorum. İyice yıkıyorum. Dövmeyi ve nohutu iyice yıkadım. Şimdi önden birazcık haşlıyorum. Şimdi bir tencereye boşaltıyorum. Ocağın üzerine koyuyorum. Haşlamaya bırakıyorum. Şöyle çorba için 400 gram Ayşe fasulye, şöyle birazcık çekirdekli fasulyeyi aldım ve şu şekilde doğradım. Şöyle uçlarını alıyorum. Ve iyice yıkıyorum. Şöyle kaba boşaltıyorum. Fasulyeyi bol suda yıkadım, kenara alıyorum. Şimdi şöyle iki tane küçük boy soğanım var. Şimdi doğramaya başlıyorum. Soğanı doğradım. Şöyle kabın içine boşaltıyorum. Kenara alıyorum. Biberleri doğruyorum. Şöyle 3 adet çarliston biberim var. Önceden yıkamıştım. Şöyle başlarını alıyorum. İkiye ayırıyorum. Şöyle içindeki çekirdeklerini de çıkarıyorum. Şöyle iyice temizledikten sonra doğruyorum.
Şöyle biberleri doğradım. Şimdi bir tane tencere alıyorum. Biberleri içine boşaltıyorum. Ve doğramış olduğum soğanı ekliyorum. İçine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 yemek kaşığı margarin ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Dövmeyi ve nohutları biraz haşladım, süzdüm. Şimdi kenara koyuyorum. Şöyle soğanlar pembeleşinceye kadar kavurdum. Şöyle 1 yemek kaşığı karışık salçayı üzerine ekliyorum. Salçayı biraz kavurduktan sonra üzerine doğramış olduğum, yıkamış olduğum fasulyeleri ekliyorum. Biraz da fasulyeleri kavuruyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi ekliyorum. Şimdi üzerine haşlamış olduğum buğdayları ekliyorum. İyice karıştırdıktan sonra 8 su bardağı suyunu ekliyorum. Şöyle kapağını kapatıyorum, kaynamaya bırakıyorum. Bakın çorbayı 1,5 saate yakın kaynattım. Tekrardan üzerine 3 su bardağı ılık su ekledim. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzunu ekliyorum. Bir çay kaşığı köy nanesi ekliyorum. Ve bir iki daha taşım daha kaynatıyorum. Sunum kabına alıyorum. Çorbayı sunum kabına aldım. Bu çorbanın içine yeşil mercimek ve kuru barbunya da ekliyorlar. Yöreye göre değişiyor. Ben sade yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.